Yani bak e, düşün, Göztepe maçı üretemedi. Buna katılırım Ender. Ama bugün ikinci yarı yalnız on tane gol kaçırdı.
Eyüp maçı öyle.
Ya düşün, Barış Alper Yılmaz hat-trick yapardı ya. Bir kırk beş dakikada güle oynaya.
Tabii kahraman olurdu geçen haftadan sonra yine.
Hat-trick yapardı. Şimdi bak, şimdi bu kadar on tane net pozisyona girilmiş bir maçta dersen ya Galatasaray işte son haftalarda falan bilmem ne. Evet ama sancılı galibiyetler alıyordu, evet. Ama pozisyon üretemiyordu. Bugün ikinci yarı tek kale oynadı ya.
Doğru.
Ya bir ara orta sahayı geçse gol sayacaktık Hatayspor yani. Ya dese yani öyle bir kural olsa orta sahaya geçemedi bir ara.
Geçemedi.
Devamlı üst üste ya korner, top direkten dönüyor karşı karşı.
Bir on dakika sürekli. Hani boksta böyle sürekli yumruk yiyen, abandone olan boksörler vardır ya, öyleydi Hatay ama düşmedi.
Evet, evet. Düşmedi aynen. Ya beyaz avluya atmadı, anladın mı? Yani antrenör, hani boks örnek verdim ya, beyaz avluya atarsın, atmadı. Orada neredeyse hani düşün knockout olacak. Yani iki bir olsa maç bir anda beş bir olurdu. Onun için Galatasaray ve son haftalarda kötü oynuyordu, üretmekte sıkıntı vardı. Ama bugün ben ona yorumlamam. İkinci yarı on tane net gol kaçıran bir takımın konsantrasyon eksikliği, futbol laubali hepimizin bildiği gibi kabul etmez. Al işte sonucu.
Bir şey dikkatinizi çekiyor mu Reha Hocam, Mustafa Hocam, Levent abi?
Evet. Dinliyorum.
Şu son on maça bakınca. İlk dikkat çeken şey ne biliyor musunuz? Bütün maçlarda gol yemiş Galatasaray.
Evet, devamlı yiyor.
Son on maçın tamamında gol yemiş.
E,
Yani
Zaten yemediği gol sayısına bakmak lazım Muslera'nın kaç maç. beş mi yedi mi öyle bir şey.
ama tabii golü takım yer derler ya, savunmada da
Bilmiyorum.
ya burada bir yorum yaptım, hatırlıyor musun haftalar önce?
sıkıntılar var. Şimdi kaç gol olmuş?
Ender, Ender, Ender.
yirmi iki gol olmuş bu sezon.
Galatasaray Galatasaray ile ilgili bir yorum yaptım kaç hafta önce. Ya olurum falan falan dedi. Dedim ki Galatasaray yediğinden fazlasını atamadığı maçta, hatırlıyor musun hocam?
Puan kaybı. Hatırlıyorum ben.
Puan kaybeder dedim. Ya olur mu işte bak sen yine attık falan bir sürü yazdılar sosyal medyada. Al bugün kaçırdın ama atamadım. Al yine Hatay'dan gol yedin. Galatasaray'ın ciddi bir savunma anlayışında sıkıntı var. Önlem almada sıkıntı var. Bak karşı pres yapamıyor topun kaptırdığı yerde. Eski güçlü oyunu yok. Çok geniş alanda oynuyor. Çok geçiş yiyor. Hatayspor gibi kalitesiz takım biraz daha pas yapsaydı rahat gol pozisyonu bulurdu. Bunlara önlem almıyor.
Hocam bunu bilmiyor mu Okan Hoca? Hatay böyle oynuyor.
Biliyordur Levent abi, baksana.
Affedersin. Birinci yarıyı gördükten sonra ikinci yarı aynı Hatay'ı görmedik.
Levent abi.
Sen önde baskı yaptın.
Levent abi yalnız bu maç değil. Bütün skalaya bak, her maçta gol yiyor böyle geçişten, duran toptan, her maç aynısı gol, aynı gol.
E tamam. Hocam söylüyorum, anlatamadım. Bak Osimhen önemli bir oyuncu. Bir takım ön tarafta mücadele ediyor. Galatasaray için bir kalbiydi şey Icardi ya.
Ya şüphesiz.
Yapma şu ceza alanı içerisinde bugün Icardi olsa beraber oynasalar beş yaparlar maçı ya Allah aşkına hocam ya.
dört beş beş olurdu. dört beş olurdu.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Barış Alper çapraza giriyor, dışarı vuruyor.
Ben
Yani futbolu topu bilmiyorsan vurmasını ben mi öğreteceğim
ben bir şey söyleyeyim mi? Ba- bravo,
Gol rekoru
ya?
bravo.
çıkardı ya.
Levent abi ben bir şey bak bak Icardi'yi Icardi'yi bu maçta getir gözlerinden bant koy abi.
Gol rekoru çıkardı şu maçtan.
Ceza, ceza sahası içine koy rakibin, hat-trick yapardı bugün. Bak gözlerinde bantla.
Bak görmesin hisseyi, hissiyle yalnız hat-trick yapardı.
Üç olurdu dediğin gibi.
Ya bütün maçlarda bak hocam ceza alanı içerisinde kaçırılan gollere bak.
Doğru doğru söylüyor.
Bunlar hiçbir tanesinde Icardi olmaz bunlar. Samimi söylüyorum.
Icar, ama Icardi'nin stili o bölgede çok etkili, çok becerikli. Final final aynen final vuruşları da şahane.
Osimhen'in o çalışkanlığı ona bu alanı yaratır. Batshuayi yaratamaz bunu.
Çok üst.
Mesela ama hocama katıldığım nokta şu. İkinci yarı rakip artık yapacaksan üç oyuncu değiştir. Al ne onu Batshuayi'yi.
Evet, daha erken girebilir.
Levent abi hatta ilk on bak kırk beşte olur.
Golden sonra al ya da bir birden sonra al.
Hayır kırk beşte girmesi gerek.
kırk beşte girmesi gerek.
En başta en ba
Hadi olmadı. elli beşte al ya.
İşte golden sonra bir birden sonra
bak hayır. Ya
İşte onu diyorum.
ihtiyaç var.
elli beşte değil mi gol?
ya Le, ya bir şey söyleyeyim Levent abi. İlk on bir madem öyle Berke, şimdi o Berkan'ı oynatıyorsun, ne gereği var ya? Oynat Lucas Torreira'nın önüne Mertens'i. Batshuayi Osimhen yap ya. dört dört iki ile oyna. Hatayspor'la oynuyorsun ya. Onlar düşünsün Galatasaray'ı. Sen mi düşünüyorsun ya?
Ya bir oyuncuya hocam dediği gibi Osimhen odaklanmaz defans. İki oyuncu olunca hata yapar ya.
Galatasaray takımı sadece dört maçta bu sezon gol yememiş.
Beş dedim, beş mi ne?
Rize, Antalya, Alanya, Bodrum.
E tamam.
Ya Trabzonspor maçına girdi Batshuayi.
Onda da yiyebilirdi.
Şimdi bak
Direkten döndü Bodrum topu.
Bunların çoğu da hani
Trabzonspor maçının sonradan girdi Batshuayi. Maçın gidişatını değiştirdi ya.
Murat Şahin diyor ki maçın geneline baktığınızda bir puana seviniyoruz ancak ilk yarı bana sorsanız bir puan ister miydiniz diye oynanan oyuna, oyuncularımın disiplinine, mücadelelerine bir puan az olur diye düşünürdüm diyor. İlk yarı ile ikinci yarı Hatay takımı açısından çok farklıydı tabii.
Ya daha ikinci yarı tamam da ben şimdi diyoruz ki mesela hocam diyor ki mesela nasıl konsantrasyon eksikliği bu ya? Hücum içine giriyorsun karşı karşıya. Bak ben buradan bir şey söylüyorum. Herkes tanıyor. Hocamı da tanıyor. O pozisyonun bir tanesini gol yaparsın hocam ya. Ya topu oraya mı vurdu? Bir de bir offside pozisyonu var, anlamadım ben ya. Benim bakışımdan ayak odamın orada uzaktan ucu çıkartmışlar. Nereye koydum bunu ya?
Bu kadar.
Ben bunu anlamadım ya.
Bu kadar hocam.
Ya bırakalım bunları Allah'ını severseniz ya.
Hocam. Levent Kaptan bu kadar offside. Şu kadar işte.
Ya Allah aşkına.
Şu kadar offside.
Ee, işte oluyor hocam. Yani bu
E işte.
Şu kadar offside.
o kadar pozisyonlar oldu ki.
Şaka gibi değil mi?
Evet.
Ama baktığımız zaman değil gözüküyor top.
Ya bu kadar hassas.
Davinson Sanchez ben öyle görüyorum. Oradan offside çıkıyor. Ben onu da şaşırıyorum.
Gelecek on maça bakalım. Şimdi Salı günü Dinamo Kiev <clears throat> maçı var. İç sahada.
Sormak lazım hocaya.
Ee, ko-
Sara dönüyor mu diye.
Sara
Şimdi buraya dönme ihtimali vardı ama ama biraz hala ufak tefek sıkıntıları var.
Ya Kiev maçına gerek yok ya. Kiev çok kötü ya.
Kiev'de gerçekten dönmesi gereken bir maç mı bilemiyorum ya.
Ya.
Dinamo Kiev Rusya Ligi yok galiba şu anda.
Yani
Var mı?
Ya puanı yok. Dinamo Kiev en kötü takım orada ya.
Dinamo Kiev zaten şimdi Ukrayna şimdi şey e, Konya içeride, Ajax Antep Bolu deplasmanı.
En kötü takım ya.
Ajax Avrupa'da, Antep ligde, Bolu Ziraat Türkiye Kupası'nda.
Üç tane öyle arka arkaya maç var. otuz Ocak, üç Şubat.
Hocam bu fikstür Galatasaray adına kolay bir fikstür değil.
Ee, kupa beşi değil. Ee, çok büyük bir olasılıkla Perşembe günüydü diye hatırlıyorum. Ee, sonrasında Adana Demir maçı, Rize deplasmanı var ve Fenerbahçe derbisine kadar geliyor iş.
Tümosan Konya Kupa maçı galiba. Bir daha.
Evet evet.
Evet evet o da kupa.
Kasımpaşa deplasman. Bak iki Mart'a kadar Galatasaray'ın zor fikstürü var.
Evet.
Eğer bu beklenen transferleri yapmazlarsa yani bu Galatasaray sıkıntı yaşar. Görünen ya, söylediğim işin arkasındayım.
Duyum.
Bu Galatasaray'ın kulübesi yeterli değil ya. Niye ısrar ediyorsunuz hala da? Yeterli değil. Bu transferleri oturdunuz oturdunuz. Ne yapıyorsunuz yani? Yumurta mı pişiriyorsunuz ya? Bu transferleri yapacaksınız, alacaksınız ya. Bunu planını önceden yapmadınız mı?
Peki gelmiyor mu? Çalışma var, ciddi şekilde
Allah'ını seversen ya. O olmuş bu olmuş ya.
irtibatlar var diye geliyor.
Takmışsınız bir Gürcü oyuncuya. Ne de onu onun peşinden gidiyorsun.
Mikautadze'ye.
Olmuyorsa başkası olur ya. Ne biçim yönetimsiniz yani?
Bir de bir şeyi desteklemek gerekir.
Anlamıyorum ki ben ya.
Okan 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 Buruk'la ilgili Ender şunu bir bitireyim.
Ee, hı hı.
Okan Buruk'la ilgili forms dedim ya. seksen ikinci dakika Torreira'yı çıkardı. Çıkıncaya kadar sahada hücum bölgesine orta sahadan en fazla isabetli yüzde seksen beşle pas yapan ilk üç oyuncudan biri.
Torreira. Evet çıkar mı diyoruz?
Bak Okan Buruk
Evet doğru.
İlk yarıda Barış Alper'e kafayla bıraktığı topu gördünüz mü?
diyorum ya ben. Bak.
Torreira oradaki.
Tabii.
Ya sol ayağın içinde düzelsen hocam bak düzeltir. Bir daha solla vurursun gol olur. Bunu yapan adamlarız ya.
Yani ben dedim ya yalnız futbolcular değil Okan yalnız Okan yalnız futbolcular değil Okan Buruk da formsuz dedim yani bunu destekleyici.
İnanılmaz kaçırdı. İnanılmaz.
Sen böyle bir oyuncuyu başarılı pas istatistiği var niye çıkartıyorsun?
Okan Hoca'nın açıklaması geldi mi daha? Gelmedi değil mi? Hemen ona da bakalım.
Gelmedi abi. Bir de içeride ben o perde gerisini öğrenmek lazım işin.
Bir de Emre'den şu Abdül...
Ee, Abdülkerim olayını öğrenmek lazım.
Ha, aynı şeyi söylüyoruz bak. Ve Abdülkerim olayının perde arkasını bir Emre Kaplan biraz e, bir baksın o işlere de bana da buradan yazsın.
Abi dur. Okan Hoca haftalardan beri lig bitmeden yedi sekiz hafta evvel şu oyuncuya ihtiyacımız var, bu oyuncuya ihtiyacımız var, bunları var dedik. Hiçbir adım yok ya. Hiçbir adım yok. Yine nedir onun adı? Ya transferi bilmeyen insanlar transfer elini uzatmasın ya. Ben yaptım oldu demek için.
Kim bakıyor? Kim bakıyor Levent abi şu anda?
Ya Gardi diye bir adam var, ona teslim edin yapın ya.
Kim bakıyor peki şu anda?
Ya ben biliyorum kimlerin baktı, onlar anlıyorlar benim ne dediğimi. Hayatınızda hangi oyuncuyu aldınız ya? Hangi oyuncuyu aldınız?
Önemli mesaj.
Allah aşkına ya.
Önemli mesaj veriyor.
Hangi evet, oyuncuyu aldınız? Bilmediğiniz işlere burnunuzu sokmayın. Siz başka türlü işler yapın ya. Birbirinizle yarışıyoruz. Ben onu alayım, ben onu alayım diye. Bırakın bunları ya.
Hmm, onlar başladıysa sıkıntı.
Bunları bırakın ya.
Allah'ını seversen. Bırakın bu işi yapsın.
Herkes tribüne oynamaya başlıyor tabii böyle dönemlerde.
Allah'ını seversen ben getirdim, ben yaptım ya.
Ben egosu, ben.
Herkes
Ya bırakın bunu.
Ben egosu yüksek o zaman.
herkes bir rol alma derdinde, onun peşinde. Yani bir vitrine çıkma derdinde.
Ya bırakın bunu.
İşte Erdem Erdem Bey'in ayrılmasından sonra o, o rolü kim üstlenecek?
Ben biliyorum isimleri. Evet. Aradaki kapatacağım. E aldığınız Şarlay işte vasat bir oyuncu. Son dakikada transfer yaptığınız oyuncu size vasat yani.
O biraz son an transferi oldu zaten.
Ekstraları olan bir oyuncu değil. E tamam da ekstraları olan bir oyuncu değil.
Mesela Almanya Almanya'da
Orada da başka oyuncuya yönelmişti ya normalde.
Evet.
Almanya'da piyasası vardır ha. Gittiğinde herkes şaşırmış Almanya'da.
Var tabii.
Yani bu yaşta falan böyle yani tamam Galatasaray bir kulüp, büyük kulüp ama yani Almanya'dan gitti falan diye.
Hocam var ama orta orta alt sıra takımlar için var.
Evet.
Yani sekiz on iki arası için var.
Ya o yaş grubu için yani
Bu, burada Sara doğru transfer hedefi hocam. Şey Ender'cim. Sara. Almışsan bitti bu iş. Bak Jelert'i aldın. dokuz on bir milyon para verdin. Sağ beke bile girmiyor.
Yok ya.
E girmiyor. E nasıl olacak bu iş?
Sara'nın da alternatifi yok şu anda.
Yok alternatifi söylüyoruz ya.
Yok.
ya
Burada buradaki programlarda beraber üçlü yapıyoruz. Bazen dörtlü yapıyoruz. Demedim mi Galatasaray kadrosu yetersiz diye?
evet.
Dedin.
Kulübe yetersiz demedim mi hocam?
Hep dedin. Sezon başından beri hep söyledin.
Dedim, eleştirdik. Açık konuşalım.
Deplasman serisini verir misiniz?
Hep söyledin, hep söyledin.
Yani biz aman Galatasaray kazanıyor, aman lidermiş değil. Kazanırken eksikleri görmek önemli hocam.
Yalnız bak Jelert
Doğru.
Kaybederken
Doğru söylüyorsun.
Jelert Jelert'i
herkes görür.
Doğru söylüyorsun.
söylüyoruz. Evet eksik transfer Şalay falan diyoruz. Biri atlanıyor. Jakobs falan Galatasaray oyuncusu değil. Hiç geç abi onu geç.
Valla evet.
Abi ne hücum ya ne hücum savunma yapar eder.
Jakobs da sol bek olarak aman aman bir sol bek değil.
Şimdi ya bir şey söyleyeyim mi?
Bakın böyle bir deplasman karnesi vardı. Ta nereden başlıyor?
İlk deplasman beraberliği.
Trabzon Trabzon maçından başlar. Gel bu tarafa. Böyle burada bitti seri.
O beş birlik maçta da e, Icardi yedekti. Zaha santrafor oynamıştı. O maç başlayan maçta değil mi?
Yani çok güzel hazırlamış arkadaşlarım.
Yine kardeşin yazdı bunu.
Bunun üzerine bir kalkayım.
Zaha santrfor oynasın diye manşet yazdım. Çünkü İngiltere'de santrfor oynamıştı. Santrfor oynadı, iki gole imza attı.
Abi dört beş birde çok Crystal Palace'da tek santrafor oynadı.
Bu otobüsler yakın bölge.
Tabii bravo hocam. Evet.
İnönü Stadı, Kasımpaşa diyor otobüs. Uçaklar bak Trabzon, Samsun, Ankara, Beşiktaş, Kasımpaşa deplasmanları, Alanya, Adana, Karagümrük yine İstanbul'da olsa bir deplasman.
Deplasman.
Konya, Adana, Fenerbahçe, Antalya, Bodrum, Sivas, Kayseri, Başakşehir, Hatay'da bitiyor yine.
Bak sevgili Ender.
Bak burada en çok zorlandığı otobüsle gidip deplasman hangisi biliyor musun? üç iki Karagümrük.
Hocam berabere kalırsın.
Hatırlıyor musun? Karagümrük öne geçti.
Şu Kasımpaşa maçı, Kasımpaşa maçı çok geçen yılın kaderini belirleyen maçlardan biriydi.
Beraberliğe o da zorlandı. Tabii tabii. Tabii tabii.
üç iki geriye düşmüştü hatırla.
Tabii üç iki dört üç. Burada da bir sıfır gerideydi. iki iki hatırlıyor musun? Berkan son dakika gol attı üç ikilik.
Doğru.
Kasımpaşa maçta Icardi penaltı kaçırdı.
Karagümrük maçında.
Evet evet.
Hakeminde kafayla attı. Beraberliği sağladı.
Karagümrük maçı da çok zorlanmışlardı.
Sonra direkten
Karagümrük, Kasımpaşa.
Silavu.
direkten döndü vurdu.
Ha.
Vinicius attı, maçı kazandılar.
Çok enteresan. Şu seri Hatay'da bitiyor ya.
Hocam bir şey söylüyorum bak. Hocalık yaptın. Sen de yıllardır maç yönettin, izliyorsun. Evet. Bu beraberlik opsiyonu olabilir. Galatasaray her maçı kazanacak diye bir kural yok.
Kredisi var.
Ama bu opsiyon bu maç değil.
Olmaz.
Aynen öyle.
Bu maç değil.
Olmaz.
Aynen öyle.
Koy getirirsin orada o maçlardan bir tanesini koyarsın. Ama bu değil o. O bu değil. Yani bunu bu kafaca hazırlanması lazım hocam ya. Ne diyecek? Açıklama gelmedi, merak ediyorum.
Bu kredi burada kullanılmamalıydı diyor.
Abi olmaz Ender'cim, olmaz ya.
Ya Ender, Ender bak şimdi bir berabere kalırsın bir deplasmanda, onun açıklaması olur.
Olmaz yani.
Bunun açıklaması olmaz. Bunun pardonu olmaz bu işin.
Evet.
Ya pardon işte berabere iki puan olmaz. Bunu açıklayamazsın kimseye.
bir sıfır mağlupken adamların bir ortasında Hatay'ın adam kafayı kalecinin üstüne vurdu. Köşeye koysa iki sıfır maç ya.
Evet evet. Bomboş pozisyonda doğru.
Evet, bomboş adam bu kadar rahat vurdu. Sen bu kadar rahat pozisyon vuramadın maç içinde.
Kal Calvo, Calvo vurdu stoper.
Calvo vurdu dört numara.
Calvo.
Şimdi e, Hatay'ın da hakkını verelim. İyi mücadele ettiler. Galatasaray'ın böyle lider bir takımın sezonda bir maçta bu kadar gol kaçıracağı bir maç ancak bir tane veya iki tane olur herhalde. Üçüncü olmaz. O da buna denk geldi yani.
Hocam ben böyle bir maçı hatırlıyorum. Van Trabzon maçı.
O da buna denk geldi.
yirmi beş sıfır bitecek maçı Van bir sıfır kazandı. Bugünkü maç
Şampiyonluk
Ya ya
evet gitti.
gitti öyle işte.
ya
Bu akşam ona bir
Evet.
ya Jakobs var ya bugün beş orta yapmış.
biter, sekize bir biter belki. Çok pozisyon vardı.
Ender kaç tanesi isabetli olur? beş ortanın mesela. beş orta yapmış.
Bir.
Bir bile değil.
Öyle mi?
Sıfır.
Abi işte.
Rakip bak şimdi bak.
Ben şimdi bir iki kere daha söyledim.
Bak bu kadar
Bana kızdılar ama Jakobs da hani Galatasaray seviyesinde bir sol bek değil.
Köln'ü niye gönderdin abi Köln'ü?
e, Ender bak şimdi Ender
Niye gönderdin o zaman?
Ha bunu alıyorsan.
Evet.
daha yani bak şimdi oyuncuyu gönderiyorsun, gelen oyuncu gideni aratıyor. Bir de bugün var ya düşün çok böyle baskın bir Galatasaray vardı. İkinci yarı tek kale oynadı. Jakobs kaç defa rakip ceza sahası içinde topla buluşmuş biliyor musun? Bir kere. Ya Allah aşkına böyle bir maçta Hatayspor.
Şöyle bir maçtı. Okan Buruk diyor ki ikinci yarıda çok net pozisyonlara girdik. Çok gol atabilirdik. Ee, top bir türlü girmedi. Doğru tercihleri yapsaydık beş altı tane net pozisyona girebilirdik. Gol atabilirdik demek istedi herhalde. Böyle maçlar olacak, böyle hatalar olacak. Üzgünüz ancak önde olan taraf biziz demiş. Kendimize güveneceğiz. Daha çok kenet, kenetlenip konsantre olacağız. Rakiplerimizi daha çok önemseyeceğiz. doksan dakika aynı konsantrasyon.
İşte o konsantrasyon.
Yabancı var hakemleri geldi ama Türk hakemleri nasıl eleştirdiysek yabancı var hakemlerini de eleştirmeliyiz. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu pozisyon penaltıdır. Onların da Türk hakemlerinden farkı yok. Ne yapalım bilemedim ki ben de yani şimdi.
E ama yani bir şey söylemek istiyorum. Birinci yarıdaki pozisyonu ben hocam ne dedi bilmiyorum.
<laughs> Bak ya.
Ne diyecek bilmiyorum.
Tabii.
Adam elle
Şimdi geçen geçen
Ya Okan
oynuyor ya.
sene de Sivas'taki V A R nelere kadir oldu biliyorsunuz.
bak bir şey söyle. Bravo, bravo. Bak geçen sene Okan Buruk o zaman mesela yabancı var hakemine güvenmek gerekir dedi. Orada biliyorsun iki puan gitti Fenerbahçe. Şimdi diyor ki ya Türk varlardan farkı yok. Ya dün dün bugün bugün olmaz.
Hocam ben de V A R'a yabancı olsun istiyorum.
Sen o zaman söylüyorsan Fenerbahçe Fenerbahçe
Bence de ya şu anda artık bir şey dikkatinizi çekti mi hocam? Söylesen senden sonra söyleyeceğim.
Fenerbahçe orada Sivas